Minecraft Modlu Survival'ın yeni bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bu bölüm sönsün abi, biraz canım çoğalsın. Bayağı yaklaştım şu an. <gasps> Oğlum ölüyordum.
Mavi Slime çoğunuzun survival videoları, parkur videoları ya da farklı videolardan tanıyorsunuzdur. Eskiden hep izlerken şu an son girdiğinizi fark etmediğiniz Mavi Slime ya da gerçek bir adıyla Aykut Sönmez'in hikayesi işte karşınızda. Mavi Slime ya da gerçek adıyla Aykut Sönmez kanalını iki bin on dördün yazın başlarında açtı. Ve o zaman az gelişirdi ama aboneleri iki yüz elli beş yüz abone arasındaydı. Mavi Slime sekiz Temmuz iki bin on dörtte Minecraft Sky Survival bölüm bir adında video yükleyerek YouTube kariyerine başladı. O zamanlar Oyunboz adında şu anki adıyla YouTube'da oyun yapan Atom'la çektiği video çok izlenmese de kanalının ilk videosu oldu. Mavi Slime on dokuz Ağustos iki bin on dört tarihinde Minecraft Takipçi Haritalar serisinin ilk videosunu yayınladı. Kanalının abone artışı biraz daha hızlandı ve bin abone oldu. Ve araya Oz H D yani diğer bir adıyla Oğuz Aslan da katılınca işte altın çağ devri başladı. Mavi Slime Oğuz'la beraber Minecraft dışında Left dört Dead iki ve C S G O Minecraft'ta Block Party, T N T Tag, Lucky Block, Parkur ve mod tanıtımı serisiyle yüz binden fazla bir milyon aboneye kadar çıktı. Ancak eğlence bir anda bozuldu. Mayıs iki bin on sekizde Oğuz'un videoya az dahil olmasıyla eğlence kaçtı. iki bin on dokuz, iki bin yirmi, iki bin yirmi bir derken iki bin yirmi ikide videosu iki bin on altıda en az bir milyon izlenirken şu anda günde yirmi beş bin izlenme kazanıyor. Ancak iki bin yirmi iki sonlarında en az olsa bile bir yükseliş yaşadı. İşte Mavi Slime'ın tüm hikayesi bu kadardı.